Merhaba. Bugün e, birinci boyut konusunu e, konuşacağız. E, Burcu, benim kızım.
Merhaba.
E, daha önce ismen tanıyorsunuz, bir şekilde gıyaben de tanıyorsunuz ama e, bugün birinci boyut konusunda da biraz e, o da fikirlerini anlatsın e, istedim. E, sonuçta hayatın içerisinde herkes farklı şeyler yaşıyor, farklı deneyimler yaşıyor. E, sen de kendi deneyimlerinden bahsedebilirsin Burcu. E, sonuçta yabancı yok, herkes e, şey canlar onlar. <laughs> Çekinecek bir durum yok. Evet, birinci boyutu dün e, aslında çekimini yaptım, daha henüz paylaşmadım. E, paylaşmış olurum bu video e, yayınlandığı zaman. E, burada işte Kundalini yükselişinden bahsettim. E, sana da biraz kısaca bahsedeyim. Sen videoları izlemiyorsun. Neden izlemiyorsun videoları?
Yani biliyorum aslında az çok senin anlatımlarınla, bize olan davranışlarınla zaten bunu aktardığın için videoları izlememe gerek kalmıyor diyebiliriz.
Hı hı. Anladım. Enerjiyi alıyorsun. O yüzden e, bir gün hatta onun esprisini yapmıştı kızım, dedim neden izlemiyorsun videoları?
Evet.
E, ben kaynağından besleniyorum anne dedi. <laughs> Yani e, o günden sonra da zaten ısrar etmedim ama e, hayırlısı bakalım. İleride dikkatini çekerse artık canlı cenaze olursan o zaman izlemeye başlarsın kabir hayatında. Tamam. E, dünkü konu e, şuydu. Birinci boyutta yaşanılan olgular nelerdir? Herkes kendi çakra algısına gelene kadar o zorluğu yaşıyor birdeyken. Mesela senin karakterin hangi karakter?
Sarı karakter.
Sarı karaktersin. Sarı karakter olduğun için sen sarıya olan e, noktaları birinci boyutun içerisinde yaşayacaksın. Yani birinci çakra algısı gibi yaşanılan, ikinci çakra algısı, üçüncü çakra algısını yaşayacaksın. Ondan sonra dünya hayatından, e, dünya hayatı senin için bitecek. Ondan sonra kabir alemi başlayacak. Fakat sen şu an birinci boyut olarak neler yaşadığını e, aktarırsan en azından e, gençlerdeki olan durumları da algılayabilirler. Hayata bakışın e, tabii ki burada önemli. E, Kundalini uyanışı sırasında ilk uyandığı zaman diliminde kök bölgesinde belli e, yanmalar olur canlar. Bu aslında bir şekilde e, cinselliğe geçiş noktası gibi de algılanabiliyor. Karıncalanmalar oluyor, yanmalar oluyor e, ve kuyruk sokumu problemleri oluyor. Otururken bazı sıkıntılar yaşayabiliyoruz. Ayak e, tabanlarında bazı sıkıntılar yaşıyoruz gibi şeyler. Dün zaten anlattık konuyu. E, bunlar sende oldu mu Burcu?
Ee, tabanla alakalı bir şey olmadı şu an için ama kaşınmalar vesaire, işte kuyruk sokumunda ağrı, işte ara ara bu kuyruk sokumundaki ağrı bele doğru vuruyor falan, böyle şeyler oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani sık sık olmasa bile yani zaman zaman hissediyorsunuz.
Evet.
Aa, ben yaşıyorum bunu diyebilecek kadar var.
Hı hı. E, peki enerji yükselmeleri yaşıyor musun?
Yani enerji yükselmeleri hemen hemen her gün yaşıyorum ama bunu atmanın yolunu buldum kendimce. Spor yaparak bunu dengelemeye çalışıyorum.
Hı hı. Çabuk dönüştürüyorsun aslında spor yaparak, yani ayakta kalarak.
Evet. Evet. Sürekli hareket ederek ya da konuşarak ya da ne bileyim dans ederek bir şey yaparak vesaire bir şekilde atmaya çalışıyorum.
Evet. Hı hı.
Zaten her gün <laughs> çalıştığım için hemen hemen.
Eylem, eylemle birlikte atılan bir süreç, hareketle birlikte atılan bir döngü zaten. Birinci boyut içerisinde de sürekli bunu yaşayacaksın. Bol bol hareket. Peki maddeye bakış açın nedir? Para senin için ne ifade ediyor? E, dünyada kalmak ne ifade ediyor?
Yani şöyle dünya ile çok fazla iç içeyim ister istemez bu böyle. Çünkü bir şeyleri daha yaşamadım, bir şeyleri görmedim, bir şeylere doymadım. O yüzden bir şeyleri yakalama, işte çalışmak, para biriktirmek, işte atıyorum ev almak, araba almak, bir şeylerin peşinden koşturmak bana çok heves verici ve zorunlulukmuş gibi geliyor ister istemez. Çünkü bunların daha hiçbirisine sahip değilim.
Hı hı.
Umarım istediklerimi ve yaşamam gereken şeyleri zamanıyla yaşarım, bunları doyumlarım ve ona göre bir şekilde boyut atlarım ya da nerede öleceğim, nasıl öleceğim hiçbir şekilde bilmiyorum ama umarım bunları hani sırasıyla sindire sindire, özümüze çeke çeke yaşarsak bizim için daha iyi bir adım oluyor aslında. Yani kriterlerimizi kendi adımıza ne istiyoruz, ne istemiyoruz bunu sorgulamaya başladığımız anda aslında yaşamaya başladığımızı fark ediyoruz.
Hı hı.
Çünkü onun öncesinde istek olmuyor. Onun öncesinde sadece yiyorsun, içiyorsun, yatıyorsun ama istek gelmeye başlayınca hırs geliyor, hız gelmeye başlayınca başarılı olmak istiyorsun.
Hı hı.
Nefret doğuyor bundan, sevgi doğuyor, savaş doğuyor belki de. O zaman yaşamaya başlıyorsun ve bunları yaşadıktan belli bir süre sonra da o bıkma ve her şeye doyma evresi var. Ama tabii benim oraya gelmem için <laughs> kırk fırın ekmek falan ya lazım. Hatta o kırk fırın ekmeği yapmam falan lazım. Yani böyle şeyler çok yani çok uzun bir süreç.
Önce yapmadan yiyemiyorsun tabii. <laughs> Ya da satın alacak kadar para kazanman lazım gibi yani.
Aynen. Ya para kısmı daha cazip geliyor yapmaktansa ama bakalım belli de olmaz yani.
<laughs> Hay Allah.
Hayat ne getireceği kafamıza koyduktan sonra, başarmak istedikten sonra yapamayacağımız bir şey yok.
Hı hı.
Önümüzde engel yok tabii.
Evet, ben güveniyorum sana zaten. Hayatta e, güçlü olacağına inanıyorum senin bir şekilde.
Kedi de inanıyor galiba, <laughs> ayağımıza dolanmaya başladı.
Enerjiler değişince zaten hep e, sıçrıyor bu. Şimdi e, bundan yaklaşık dört beş ay önce çok fazla sıkıldığım bir dönem yaşadım. Şimdi insanlar bazı sıkıntıları boyut geçişi gibi adlandırıyorlar ama boyut geçişi değil aslında.
Evet.
Bu bir şekilde bir boşluk açıldı senin içinde ve o boşluk e, çok fazla sıkıntının e, gitmesiyle birlikte sende farklı bir e, dönem e, gibi algılanan bir şey, bir durum yarattı.
Hı hı.
E, bunu anlatır mısın? Ne yaşadın orada? Yani e, Nasıl bir halden nasıl bir hale geçtin?
Şimdi şöyle, yani herkes bunu korona zamanı olarak tanımlıyor. Ben de böyle tanımlayacağım. Çünkü herkesin evde kaldığı, sıkışmış hissettiği, bir şeyleri yapamadığı, kısıtlandığı bir dönemdi.
Hı hı.
Ve kimisinin farkındalığı arttı, kimisi hiç görmemeye başladı bazı şeyleri.
Hı hı.
Ben de şu şekilde ilerledi. Yani bu süreçten eve, evde kapanmamız sürecinden öncesinde ben bir şeyler için çok fazla çaba sarf ettiğimi, ama yani gereksiz çabadan bahsediyorum burada. Kendim dışında, yani gerçekten kendimde istediğim şeyler dışındakilerin hepsini yaptığımı fark ettim aslında. Yani aslında her şeye zamanım varmış ama kendime zamanım yokmuş. Bunu anladım ben. Korona bitti, yani bittikten sonra demeyeyim de evde kalma sürecimiz bittikten sonra.
Hı hı.
Yani şu yaklaşık bir beş altı ay öncesinde de şöyle bir şey vardı bende. İşte yatayım, kalkmayayım, hep uyuyayım, işte ya telefonla oynayayım ya uyuyayım kafasındaydım. Ama beni şuna itti bu. Yani kendime döndüm, içime döndüm, bir şeyleri düşünmeye başladım. Kendimi kavramaya ve kendimi keşfetmeye başladım aslında. Çünkü o döngü içerisinde sadece uyuyorsunuz ve sadece kendinizi görüyorsunuz o zaman içerisinde. Ve ister istemez kendinize de bakış açınız değişmeye başlıyor belli bir süre sonra.
Hı hı.
Atıyorum saçınızdaki bir şeyi fark ediyorsunuz ya da ne bileyim vücudunuzdaki bir şeyi fark ediyorsunuz ya da o anki istediğiniz ya da düşündüğünüz, gerçekten istediğini düşündüğünüz şeyleri istemediğinizi, farklı şeyler istediğinizi düşünüyorsunuz ve ister istemez kafanızda belli bir e, düşünce oluşuyor, farklı bir düşünce oluşuyor ve kendinizi daha iyi tanımlayabiliyorsunuz. Ben de bu şekilde oldu. Aslında yani yapabilme kapasitem varken ertelediğim şeyleri fark ettim. Yani bakın hani biliyorum değil, fark ettim bu kısımda çünkü fark ediyorsunuz. Daha sonrasında yani kendimi geliştirme anlamında birçok şey yapmadım ama aslında ama yapabileceğimi fark ettim ve kendi kendime dönmeye başladı süreç. Eskiden hep dışarıya bir şeyler verirken şimdi kendime bir şeyler vermeye başladım. Yani ben de bu değişti.
Hı hı. Fiziksel olarak ne yaşadın o süreçte?
Yani fiziksel olarak ben çok fazla rüya görüyordum ama yani bu rüyaların çoğunu da uyanıkken görüyordum. Yani halüsinasyon gibi bir şey oluyordu ama tam da tanımı da o değil aslında ama hani kendim sürekli rüyadaymışım gibi hissediyordum. Belki kendim böyle e, düşündüğüm için, kendimi ona odakladığım için belki de bunu daha fazla yaşıyordum ama belki de yani vücudum kendini adapte etmeye çalışıyordu o sürece. Belki bunun için yaşıyordum. Bilmiyorum neden olduğunu ama sürekli bir rüyadaymış gibi sürekli yaşadığın şeyler tekrar gözünün önünden geçiyor.
Hı hı.
İşte bir şey yaşıyorsun Sonra bu yaşadığını diyorsun ki aa ben bunu dün aslında rüyamda görmüştüm ama aslında her gün aynı şeyi <laughs> yaşıyorsun falan. Öyle şeyler oluyor ve bunları siz o an fark edemiyorsunuz.
Hı hı.
Sanki film izliyor gibisiniz. Yani karanlıkta sadece gözünüzün önünde hayatınız akıyor gibi.
Hı hı.
Siz ona hiçbir şey müdahale edemiyormuş gibisiniz ama aslında farkında değilsiniz.
Hı hı. Şimdi e, normalde bu tarz şeyleri yaşayan insanlar boyut geçişi yaptıklarını, yaşadıklarını düşünüyorlar ama bu aslında çakranın e, bir şekilde gelişmesi ya da çakranın açılması gibi de kendini gösterebiliyor. Anlattığın durum aslında senin beşinci çakranın on üçlü sisteme göre beşinci çakranın güçlenme zamanı. E, oradayken e, sıkışmışlık hissederiz ve o sıkışmışlık evde kalmanın vermiş olduğu bir durum zaten.
Aynen.
E, ondan dolayı da ne yapar? Artık gevşeme ihtiyacı duyar. Gevşediği zaman kalp çakran daha rahat bir şekilde, daha güzel çalışmaya başlıyor, dengeleniyor. Seni strese sokabilecek bir durumda olmadığını algılıyorsun. Çünkü evdesin, yapabileceğin bir şey yok. Artık olayı kabul ettin, bir şekilde rıza makamı gibi de işleyen bir süreç burası. Ee, ve sonucunda ne oluyor? Bu arada yemek yapıyorlar da yan tarafta gürültüler falan duyarsanız.
Takır
<laughs> Bizim evde çok sessizlik yok. <laughs> Ee, ve e, ne anlatıyordum en son?
artık yok. İlerleyemediğin çakraların açılmadığını.
Ee, Kalp çakrasının açılması ya da bir şekilde gelişmesi, e, bu süreci yaşamak rızada, rızaya geçme sürecinde e, rahatlık oluyor. O rahatlıkla birlikte de e, aslında beşinci çakranın e, hallerini yaşıyor e, bazı insanlar. Bu hangi çakrada olursanız olun fark etmiyor ki sen birinci e, boyutun içerisindesin, artı e, birinci çakranın içerisindesin.
Hı hı.
E, ve sen dahi bunu yaşayabiliyorsun. Yani ayrımı yapabilmeniz adına e, söylüyorum. O döngüde bir de bir şey daha keşfettim e, Burcu'da. E, akşam geliyor mesela, normalde çok fazla dışarıya da çıkmıyoruz ama e, çıktığı zaman e, bir iş dolayısıyla çıkıyor. Geri geldiğinde böyle sakin, dingin, e, soruyorum kızım işte uyuşturucu falan mı aldın sen diyorum. Yani niye böyle oldun?
Normalde hiç susmuyorum da o yüzden.
<laughs> Ama e, yok anne dedi ki onun sözüne de güveniyorum. E, böyle bir şeyin içine girmeyeceğini de biliyorum ama yaşadığı haller nasıl hallerdi? E, birincisi çok fazla idraki yüksek bir e, bakış açısıydı. Sanki yani beşinci boyut, altıncı boyut gibi konuşuyordu benimle. Yani o kadar yüksek bir farkındalık e, vardı ki burada. Ama o nedir? Bir çakranın açılması süreci aslında. Ki e, senin zaten çakrasal döngünün içerisindeki dördüncü çakra, e, dördüncü merkez çakra dünya çakrasıdır.
Hı hı.
Sistematik olarak beşinci çakraya denk gelir. Yani o çakranın açılma süreciydi. Sende de zaten tam e, süreci e, dört döngüsüne geçtiğin için söylüyorum.
Hı hı.
E, haliyle e, bunun da yaşanması çok normal bir süreçti senin için. E, bedendeki ağrının dedi e, şeyini görüyorum anne, yerini görüyorum dedi. Yani e, omzumda diyor, içeride, sen tarif et.
Yani hissedebiliyordum. Atıyorum kolumdaki ağrıyı görebiliyordum. Bunu mesela derecelendirebiliyordum falan yani. Atıyorum çok fazla ağrımıyorsa mavi oluyordu ya da çok şiddetli ağrıyorsa yeşil alıyordu. Örnek veriyorum sadece.
Yani bu şekilde vücudunuzun içine dair görmeye başlıyorsunuz ki bu benim yaşadığım ufacık bir kesit bu arada. Yani bunun katı katını yaşayanlar da var. Bir de ama şöyle bir şey de var. Atıyorum, aa işte ben oramı hissediyorum, ben buramı hissediyorum. Aa ben de bu olay oldu, ben kesin yedinci boyuttayım falan gibi de düşünmemeniz gerekiyor. Her boyutta bir şeyleri yaşayabilirsiniz. Atıyorum birinci boyutta yaşadığınızı beşinci boyutta da yaşayabilirsiniz.
Aha, eylemler, eylemler aynıdır.
Ama bu çakrayı yükseltmiş olmuyorsun.
E, haller, haller benzerdir ama nedir? İdrak noktası ve vazgeçişlerimizle alakalı aslında.
Hı hı.
Senin e, o döngüde vazgeçtiğin bir şey yoktu. Yani sen para e, kazanma, dünyada güçlü olma, madde e, madde hakimiyetiyle alakalı bir şey çalışıyorsun.
Aslında vardı.
Fakat sen orada o an acizdin. Anlıyorsun.
Hı hı.
E, işler kapandı, e, şirketler kapandı haliyle bunu kabul ettin sen.
Evet. Bir de benim evet.
O ama geçici bir süreçti. Sonra o süreç bitti. Sen bu hali yaşadıktan sonra, o rızalığı yaşadıktan sonra kendi içinde tekrar çalışmaya başladın. Yine aynı şekilde e, nedir?
Hı hı.
E, aynı amaca doğru yöneldin. Yani yönelimde bir farklılık yok farkındaysan.
Hı hı.
Bundan vazgeçmiş değilsin. Hala para kazanmaya çalışıyorsun, hala ev almaya çalışıyorsun gibi.
Evet. Olacak ama.
Yani amaçlar, e, boyutlara göre amaçlar değişiyor, yaklaşımlar değişiyor. E, odak noktanız sizin e, hangi alanda olduğunuzu belirlemek, hangi halde olduğunuzu belirlemek değil öncelikli olarak. E, evet, şu anda sen e, eklemek istediğin bir şey var mı? E, bilgi olarak, şey olarak.
Yani
Birinci boyuttasın. Birinci boyutun halini bize anlatır mısın?
Halin ha e, sürekli <laughs> tamam.
Kendi halini anlatırsan zaten birinci boyutun halini anlatmış olacaksın. <laughs>
Sürekli konuşuyorsunuz. Ortalıkta bir şey yapayım, şöyle yapayım, böyle yapayım, bunun peşinden koşayım bilmem ne ama tabii bunu kalabalıkken yapmıyorsunuz.
Kalabalıkken derken <laughs> tembelliğe de kayabiliyorsun yani.
<laughs> Yani evet, yani çok çok kalabalıksa ortam hiçbir şey yapmıyorsunuz.
Başkaları yaparsa.
Genelde sus pus duruyorsunuz ama kimse yoksa sürekli konuşma hali, kendin kendinize konuşma hali, kendinizi çok beğenme hali oluyor.
<laughs> Yok yok.
<laughs> Her zaman oluyor. Ve sürekli bir özgüven patlaması yaşıyor. Ama bu özgüven patlamasını bir yerde dengelemeniz gerekiyor. Yoksa başınıza çok kötü şeyler açabiliyor. <laughs> Yaşadığım için söylüyorum. Yani bir şeyleri başarmaya çalışıyorsunuz.
Ukalalık var, ben bilirimlik var.
Evet.
Ee, ama aynı zamanda bazı yerlerde mütevazilik de var. Yani o yerine göre değişiyor. <laughs> O senden dolayı, o senden ötürü. <laughs> Ama başkalarından bahsediyoruz. Sırf e, sen sarı karakter olduğun için özgüven patlaması yaşıyorsun.
Evet.
E, ama bir e, sarı beyaz biraz daha özgüvensiz olabilir ya da e, turuncu özgüvensiz olabilir gibi bu evrede. Tabii e, farklı şeyleri de var. Mavi beyaz da özgüvensiz görünebilir. Eril çakralar daha çok. bir, üç, beş, yedi e, daha şeydir yani. Özgüvenlidir, daha aktiftir eril oldukları için.
Sen de öyle özgüven patlaması. <laughs> Amaçların nedir, hedeflerin nedir dünya hayatıyla ilgili?
Şu an için bulunduğum e, kafaya ve yaşıma <laughs> göre e, şu an için ilk hedefim kendi çapımda işte atıyorum spor yapayım vesaire ama bundan bir tık yukarıdaki yani beni dünyaya bağlamasını istediğim işte ev alayım, biraz daha kendime para biriktireyim ve şu sıralar çok fazla ünlü olayım kafasında. Yani bu ünlülük şöyle bir ünlülük.
Aman aman beş senesi bak ve sakın sakın.
Yok öyle bir ünlülük değil.
<laughs>
Yani iş anlamında bir ünlülük. Yani atıyorum ben aynen.
Başarı diyelim biz buna.
Mesela A mesleğini yapmak istiyorum ben şu an diyelim ki.
Hı hı.
O meslekte kendimi işte biraz daha geliştireyim, beni ona bağlasın falan. Öyle bir şeyler istiyorum işte.
Hı hı.
Böyle şeyler istiyorum.
Gelişim yani. Gelişim, büyüme çabası.
Yani kendi kendimi geliştirmek istiyorum şu evrede, ilk aşamada.
Hı hı. Güzel.
Bu kadar.
Teşekkür ederim. <laughs> Eklemek istediğin bir şey varsa ekleyebilirsin.
İyi akşamlar. Çok fazla <laughs> özgüven almayın.
Özgüven, ama özgüvenin faydalarından bahsediyorsun. İnsanlara özgüvenli olmayın diyorsun. Olun, olun. <laughs> Sıkıntı yok yani.
Yerine göre ve ha evet.
<laughs> Ukala olmayın ama özgüvenli olun. Yani ayaklarınız yere sağlam bassın.
İkisini ayırt edebilin yani.
Hı hı. Evet, kibir, kibir tuzağına düşmeyin. Kibir çünkü e, sakıncalıdır.
Evet.
Bazen benim gülüşümden şikayet ediyor insanlar burada. E, işte öyle bir yerde gülüyorsun ki, hatta Cem de söyledi geçenlerde. Dedi hani seni tanımasam dedi bunun kibirli bir gülüş olduğunu e, düşünebilirim dedi.
Yani o birazcık bakış açısı. Aslında yani kimine göre komik gelen, kimine göre gelmiyor. Kimini üzen, diğerini üzmüyor. Yani hani herkesin kendi düşüncesi. Yani insan o an o şeyi atıyorum bugün ekrana baktığımda bir şey görüyorsam yarın o ekrana baktığımda farklı bir şey de görebilirim.
Hı hı.
Yani o yüzden herkesin kendi düşüncesi. Çok fazla şey yapmamak lazım ki düşünceler değişiyor <laughs> sürekli.
Hı hı.
O yüzden çok fazla umursamaya gerek yok bence.
Hı hı. Harikasın. Teşekkür ederim aşkım.
Ben teşekkür ederim beni videonuza konuk aldığınız için de herkese de selamlar. <laughs> Bu beni ilk ve son görüşümüz falan dermiş.
Canım benim. Sağ ol yavrum.